Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Kıl köklerini kurutucu mükemmel bir tarif hazırladım arkadaşlar. Tarifime geçmeden beni Instagram'dan takip etmeyi, tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Öncelikle kendimize şöyle güzel bir okkalı Türk kahvesi yapıyoruz. Dipnot olarak belirtiyorum, kesinlikle şeker kullanmıyoruz, şekersiz. Şimdi bir fincan suyumuzu ekledikten sonra içerisine Türk kahvesinden ekleyeceğiz. Ama şöyle okkalı olacak, yani tepeleme bir tatlı kaşığı dolusu Türk kahvemizi de ekliyoruz. Hemen bunu pişirip geliyoruz. Şöyle okkalıca kahvemiz şimdi bir kenarda beklerken ikinci malzememize geçiyoruz. İkinci malzememiz de işlenmemiş tuz arkadaşlar. Ben burada Himalaya tuzundan yararlandım. Ee, bu şekilde e, kaya tuzundan da yararlanabilirsiniz. Bunu güzelce öğütüp toz haline getiriyoruz. Üç malzemeyle hazırlayacağımız bu tarifimizde mükemmel sonuçlar elde ediliyor arkadaşlar. Denenmiş ve etkili bir tariftir. Şimdi tuzumu güzelce toz haline getirdim. Ve diğer taraftan üçüncü malzememiz, bunu da ekleyeceğiz ama bu arada kahvemizden şöyle yudum yudum afiyetle yarısına kadar içiyoruz arkadaşlar. Yarısını da e, karıştırmadan, çalkalandırmadan içelim ki posası dibinde kalsın ve bir kısım da suyundan da kalacak. Kahvemizi yarısına kadar şöyle afiyetle içiyoruz ve sonra malzemeleri bir araya getiriyoruz. Üç malzemeyle hazırlanan bu karışım temizlenmiş olan, tüylerden temizlenmiş olan bölgelere güzelce bir sürüyoruz ve bu şekilde bunu on dakika bekletiyoruz. on dakika boyunca burada kıl köklerini tamamıyla işleyip onların tamamen oradan e, kalkmasını, tekrardan üremesini engelleyici, ilk başlarda seyrekleştirecek ve daha sonra da tamamıyla kurtulacaksınız. Sonrasında bir kabımızın içerisine toz haline getirmiş olduğumuz e, tuzumuzu ekliyoruz ve bir tatlı kaşığı tepeleme dolusu karbonat, yani Azeri arkadaşlarımın söylediği gibi yemek sodası. Yemek sodasını da ekliyoruz. Bu ikisini güzel bir karıştırıyoruz. Bu arada tüm e, Azerbaycan'daki arkadaşlarıma selam olsun ve beni seyreden tüm e, takipçilerime de selam olsun. Şimdi şöyle güzel bir karıştırdıktan sonra üçüncü malzememizi de ekliyoruz. Yani Türk kahvesini. İyi bir karıştırıyoruz. Sonra tüylerden temizlenmiş olan bölgelere güzelce bir uyguluyoruz. Hem e, bikini bölgesi, koltuk altı kararması, e, dudak üstündeki lekeler gibi lekeleri de ağartıcı özellikle. Yüzünüze uygulayacaksınız. beş dakika, diğer bölgelerde on dakika bekletmeniz yeterli olacak arkadaşlar.
Şimdi şöyle dibine duran telvesini de güzel bir karıştırıyorum ve bu esnada bunu ekliyorum. Şöyle birkaç dakika karbonatın iyice çözülmesini, bakın o arada karbonat e, harekete geçti. Şöyle bir granüllü yapısı oldu, kabarmaya başladı ve bunu güzelce şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen temizlenmiş olan cildimize uyguluyoruz. Evet, e, bu şekilde bunu nasıl uygulayacağız? Kuru olan bölgelere, cildimiz kuru olacak. Parmak uçlarımızla ovalıya ovalıya güzelce bir yediriyoruz. Bu şekilde e, yüzümüz hariç diğer bölgelerde on dakika ve e, yüzümüzde beş dakika bekletmemiz yeterli olacak. Göz altlarına, göz kapaklarına falan sakın değirmeye çalışmayın arkadaşlar, kararmaları gideriyor deyip bu şekilde bunu güzelce yediriyoruz. Parmak uçlarımızla iyice kıl köklerine işlemesini sağlıyoruz. Bu kısım oldukça önemli ve sonrasında dediğim gibi on dakika, yüzde de beş dakika bekletip güzel bolca suyla duruluyoruz. Bunu her tüy temizlemeden sonra uyguluyoruz ve tüylerimizden tamamıyla kurtuluyoruz. Her tarifimde söylediğim gibi lütfen bileğinizin iç kısmına sürüp alerji testi yapmayı ihmal etmeyiniz. Şayet malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa ve alerji testi sonucunda e, olumsuz bir şey olursa lütfen bunları kullanmayınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan.